Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Zooba videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar neden burada videoyu başlattım diye sorarsanız arkadaşlar şimdi saat gece 2 gibi bir şey, hatta yukarıdan görebilirsiniz. Arkadaşlar altın kutum varmış. Tabletimi açtım. Altın kutuya varmış. Dedim herhalde karakter çıkmayacak. İnternet yok gibi tıkladım tıkladım, hiçbir şey olmadı. Ondan sonra ona veya şey sandım. Yani işte bu karşımdaki karakter sandım arkadaşlar. Ondan sonra kutuyu açtım. Bir baktım Molly. Arkadaşlar hatta ekran fotosu da var. Gösteririm birazdan. Çok iyi ya. Abi gerçekten karakter efsane ya. Efsane bir karakter bence arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenip kanalıma abone olan herkese ve bildirimleri açan herkese istediği karakter çıkar. Amin. İnşallah çıkar yani. 4 tane ileri geldi. Keşke Molly gelseydi. Etkinlikteki 2 tane geldi. Neyse ama Molly'nin çok tatlısı ya. Benim Molly istediğim, ben Molly'yi neden istedim biliyor musunuz arkadaşlar? Molly'nin yardımcısı var ve çok güzel. Yani yavrusu var. Ben çok seviyordum Molly'yi bir de. Gerçekten istiyordum. Molly de çıktı. Hatta ekran fotosunu da göstereyim. Şuradan çıktı. Şurada kasa gözü diye bir yer var ya. Orada altın kasadan çıktı. Normalde bu videoyu saklıyordum. Yani çıktı. Onun için şimdi çekiyorum arkadaşlar. Keşke siz de görebilseydiniz. Neyse ben şimdi ekran fotosunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da ekran fotosu. Yani ekran fotosunu çektim arkadaşlar. Çok iyi yani ya karakter. Eğer siz de seviyorsanız like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda en çok sevdiğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Bana yazmayı unutmayın. Oyun oynuyorsanız tabi arkadaşlar. Neyse şimdi bir el Molly ile girelim. Bugün videomuzda böyle olsun. Bu saatlerde çekiyorum tabii, bu saatlerde yayınlamayacağım videoyu. Çünkü çok geç. Kimse izlemez. Neyse şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen bir maça girelim. Girince gelirim. Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ve başladık. Molly ile ikinci defa filan oynuyorum. Az önce benim yerime bot oynamıştı yani. Videoyu başlattığım yerdeyken.
Bu yardımcı da çok iyi. Ama bir seviye biraz kötüyüz. Ha, Piper. Galiba ismi. Piper mıydı lan senin ismin? Gel oğlum buraya. Kaç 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 kaç. <laughs> Benim yavru da vuruyor. Aha. Arkadaşlar. Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim de unuttum. Neyse. Boşver. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kapattım. Çünkü çok bağıramam gece olduğu için. O yüzden de yani sesini tamamen kapattım. Aa, ben bunu öge falan takmadım. Öge takayım. Öldüm. Öge takayım bir tane ben buna. Piper da güzel karakter aslında. Ha. Çok güzel vurabiliyor. Buzi de güzel. Ama yine altın kasa. Bir de bundan da karakter çıkıyormuş abi. Efso olurdu var ya. Çok güzel olurdu. Kutu alamadım az önce bir kere de. Şuna bak ya. Çok iyi abi ya. Ama şansımız 17'ymiş lan. Zümrüt kasada şansımız kaç? Çıkması imkansız değil aslında. Bazı YouTuber'lar 17 şansı var şeyde zümrüt kasada. Onlara bile çıkıyor yani. Zümrüt kasada 34 çıkmaması imkansızmış gibi bir şey yani. İmkansız değil de çıkmaması biraz zormuş. Çünkü baksanıza şunda şansımız 17. Belki o zaman 18 filandı ve 18,5. Zümrüt kasada da şansımız 34. Yani gayet iyi bence. Arkadaşlar oyunun sesini kapattım dediğim gibi adı neydi? Akşam olduğu için. Arkadaşlar ben Nonolive'da canlı yayında başlarım belki. Yani eğer başlayabilirsem Nonolive'da canlı yayında kasarım. Aranızdan bazı arkadaşlar da gelirse arkadaşlar orada da şey yaparız. Maç gireriz. Çok geleceğini düşünmüyorum çok kişi. Hatta kimse gelmez. Çünkü arkadaşlar benim daha YouTube kanalım çok büyük değil. 1 milyon olan kişiler bile 4000-5000 kişi izliyor. Yani ben alırız gelmezler diye düşünüyorum. Ama aranızdan iyi kişiler gelirse çok sevinirim. Nonolive'da canlı yayına başlayınca yaparız. Tabii başlayabilirsek. Buraya posta falan gireceğim daha. Neyse.
Başlayalım. Şuradan bir gelsin, ondan sonra başladık. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. İnşallah video sesim gidiyordur yani. Eğer sesim gitmiyorsa biraz kötü. Molly bir de arkadaşlar iki kere zıplıyor. Bakın. 1, 2. Tam gözükmemiştir belki oyun kastığı için. Biraz hızlı karakter. O yüzden çekmemiş olabilir. Yani çekmemiş derken. Aha bak. Bizim yardımcı da yardım ediyor. Küçük yavru da. Ama çoğunlukla yardım ediyor gibi bir şey yani. Kafası karıştı. Molly biraz zormuş ya. Gerçekten bir tane videoda duymuştum. Molly zor diyordu. Gerçekten de zormuş. Molly'nin bomba atışı nasılmış? He, aynen Nix gibi ya. Nix Molly gibi bir şey işte o da. Molly ile Nix'in tek değişikliği, Molly iki kere zıplıyor. Nix bir kere gidiyor. Hızlıca. Ve Molly'nin yardımcısı var, Nix'in yok. Arada iki fark var yani. Evet. Ve yardımcısı bazen gerçekten gayet işe yarayabiliyor. Şu an bir seviyeyi hiçbir şey yapamıyoruz o yüzden. Daha Molly ile oynamayı bilmiyorum yani bir de. Hadi bakalım gel buraya. Oo. Jade. Jade çok çok zor. Öldürürüm ben Jade'i. Oha, Jade efsane silah almış. Öldük be. Jade, neden efsane silah aldın ki sen? En iyisi ben bir beşli moda mı girsem ya? Aynen, ben bir beşli moda gireyim arkadaşlar. Eğer girebiliyorsam. O zaman gelirim. Evet arkadaşlar, beşli modda başladık şimdi. Arkadaşlar bir de ben bu Molly'nin kupayını toplamayacağım. Çünkü bir tane video çekeceğim bunun için. 700 veya 900 kupaya gelene kadar Molly'yle veya 500, 1000 de olabilir, bilmiyorum. O zaman şey yapacağım. Açacağım şeyini, kupa yolunu. Kupa yolunda çok iyi şeyler de olabilir, çok iyi şeyler de olmayabilir yani. Bilemiyorum.
Koalaca şey yedi yine. Çim. Çalılık yedi yani. Her şeyi yiyor koalada. Koalayı seven de vardır. Bu arada koalayla dalga geçmiyorum. Sadece şey gülüyorum. Dalga geçmiyorum yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yorumlara kötü şeyler de yazmayın. Kötü şeyler yazsanız da bakmıyorum ben yorumlara ya. <laughs> Neden yorumlara bakmıyorum? Bakıyorum bakıyorum diyorum, bakmıyorum. Ama siz de yorum atmıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar şey yazmıyor orada, onu unut. Oo, çok kötü çok kötü, kaç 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 kaç. Can bas. Yorum yazmıyorsunuz, onun için yorumlara bakmama gerek kalmıyor. Çünkü siz yorum yazınca bana bildirim geliyor. Bildirim gelince de yorumlara bakıyorum. Gel lan buraya. Çat çat çat. Hadi lan. Abi. Abi de neyse. Abi be. Adam kaçtı. Bizim adamlar ölmesin de ben de ölmeyeyim. İki Molly de bayıldı abi, öldüm ben. Kaçış yok bu işin. Evet, öldük. Bizi de Molly öldürmüş ya. Bu nasıl bir şey oğlum, oyunda kaç tane Molly vardı ki? Keşke bana da Brawl Stars'taki gibi bakabilseydik oynadığımız oyunlara. Kaç tane Molly var filan diye. Bu fikri de şimdi buldum arkadaşlar. Şöyle toplamayacağımı. Dedim toplayayım, sonra aklıma geldi. Böyle bir şey yapayım. Bir daha mı beşli mod girsem ya? Bir kere de ikili mod gireyim. Sonra da geleyim. Arkadaşlar geldim. Bu arada arkadaşlar ben Molly ile B ile oynayacağım dedim. 2-3 el girdik yani. Hatta 4-5 el, bu da son elimiz olsun. Ben daldım Molly'yi sevdiğim için oynamaya daldım. Onun için arkadaşlar bu son elimiz olsun. Çünkü video 11 dakika 37 saniye oldu. Normalde ben Brawl Stars'ta karakter çıkartınca bile 10 dakika yapıyordum yani. Bu biraz uzun oldu gibi. Yani dalmıyordum o videolara. Aha bak yardımcım da bana yardım etti. Neyse. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları çok gelmeyecek. Veya eğer çok isterseniz Brawl Stars videosu at, Brawl Stars videosu at derseniz atarım.
Yani o zaman atarım belki. Siz istiyorsanız diye. Seviyorsanız yorumlara yazın, oradan belirtin. O zaman ben de size şey yaparım. İstediğinizi yaparım. Brawl Stars videosu gelecek yine. Ama çok az gelecek yani. 2-3 kere Zooba geliyorsa bir kere şey gelecek. Brawl Stars. Bu arada arkadaşlar unutmadıkça falan her zaman video atmaya çalışıyorum. Hastaydım, o yüzden arkadaşlar video atamadım. Karın ağrıntısı falan vardı bende. Bu arada 1500 kupaya geleceğiz. Çok az kaldı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.